Bak bu kısmı, Beyhan Hanım şu kısma takılıyorum dedi ama buraya parmağımı sokamıyorum.
Bak o köşeyi görüyor musun? Bak kapağın üst köşesini.
Şuralar
Bak bak hayır hayır. Ucunu bak, tam ucunu. Heh, detayları.
kurulayacağım. Kuru bezimi alabilir miyim Kadir?
Heh, bak orada bak, tam iki şifrın üstünde.
Ben kendim...
Emine hızın çok güzel.
İyi mi Kadir Bey?
Motivasyonun da çok güzel.
Allah'ın izniyle başaracağım.
Oyalanmadan heh, böyle devam et hadi.
Rabbime şükürler olsun.
Heh, bir su aslı ama yani. Bir sen nereliydin?
Ben Sivas Su şehri.
Bir water city'lisin sen.
What is your name?
Bir water city'li göster bize.
Göstereceğim. Bakın bakın. Kulpa bakın. Yağ var mı bak.
Az dur bakayım kız, gel o kurba bir bakalım biz. Ha, hele dur bakalım övdüğün kadar var mı kızın?
Yok da var.
Hayır, o kendisindendir zaten.
Yok yok var var Kadir Bey.
Bir kamera bak bunu bir görsün. Yani yemin ediyorum Banu Alkan bunu görse ayna diye kullanır, makyaj yapar.
Kadir Bey dalga geçmişsin. Altına bak, altına kamerayla gösterebilirsiniz.
Yemin ediyorum. Altı üstü pırıl pırıl. Oh. Bak seni motive ettim biraz.
Evet, ver gazı.
Heh. Ver gazı.
Gelsin mutfak.
Oh. Ha. Çekemiyorsan beni çatla geber geber.
Temizlensin. Çatla geber geber.
Çekemiyorsan beni çatla geber geber.
Çekemiyorsan beni çatla geber geber.
Seni ve fena yaratık fesatlı niyete.
Ya. Babam mı?
Oh.
Aa, çatlasın düşmanlar.
O kunadan bu kunaya çirkef sıçramış. O kunadan bu kunaya çirkef sıçramış.
O adam
kırk beş yaşında da dış sesçim pek de kartlaşmış.
yaşında da.
Oh oh, laf sana nasıl geldi bilmiyorum ama.
Kadir Bey puan.
<laughs> Emine devam et hadi.
Emine çok güzel başladı. Gayet motivasyonlu, enerjik. E, çünkü şanslıydı. Dört gün boyunca bizi izledi. Kimin nereye bakacağını bilerek e, işe başladı. Güzel oynadı.
Geldi mi Burcu Hanım?
Kolay gelsin Emineciğim, beni çağırtmışsın.
Hoş geldin canım. Evet, kulpa takıntın var ya hani.
<laughs> Evet, bakacağım.
Bir görmeni istedim.
Tamam, silindi mi şu an, siliniyor mu?
Şurası silindi.
O sol taraf, tamam, evet.
Bakabilirsin. Hani takıntın var ya, o yüzden çağırttırdım.
Evet, ilk kulpumuz o da, evet, inşallah sonunculara da bekliyoruz.
Aynen. Sonunda göreceksiniz Burcucuğum.
Yalnız az önce böyle konuşmuyordunuz. Burcu Hanım gel de gör bakalım nasıl kulp temizlenirmiş diyordunuz.
Takıntısı var ya Burcu Hanım'ın.
Evet, takıntım var, evet.
Rica etsem gidip o kulba bir bakar mısınız? Bakalım beğenecek misiniz?
Sandalyeye böyle mi basalım? Bir şey yok mu altına?
Siz de kulp aramayın şimdi.
<laughs>
Burcucuğum lütfen enerjimi söndüremezsin.
Hadi baksanıza kulpa.
Ben kulba bakmak istiyorum ama geçemiyorum.
Geçemiyor musun?
Emine Hanım sürenizi durdurdum. Burcu Hanım geçip bir baksın bakalım.
Bu kulba sonradan dönülecek mi?
Allah aşkına o kadar yağlıydı, pırıl pırıl etmişsin. Sen bir damla yağ mı takıntılı yaptın?
Yok, yağ takıntısı değil. Altında şöyle poşet var. Cırt diye, hani o kadar çok iddialıyım dedin ya, kalmış.
O kadar da Nasıl?
Burcu Hanım biliyorsunuz, mobilyalar yeni alındığında ambalajları olur. O kalmıştır orada.
Sorun değil, benim için sorun değil. Özellikle çağırdığın için söylüyorum. Hani ısrarla bak kulba, bak kulba dediğin için normalde takılmazdım.
Anladım.
Nasıl buldunuz?
İyi buldum, güzel temizlemiş kulbunu.
Teşekkür ederim Burcucuğum.
Tabii.
Sizden daha mı güzel temizlemiş?
Hani normal temizlemiş, olması gerektiği gibi temizlemiş. Ama ısrarla burası burası bak kulba deyince alttaki poşeti ben olsam alırdım. Yırtardım, uzun çünkü. Hani kısa olsa hiç bakmazdım.
Vakti gelince alırız Burcucuğum. Önce bir şey ağır işleri halledelim de.
Tabii tabii. Ya hayır, sorduğun için, çağırdığın için söylüyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Ayağına, ayağına sağlık.
Sıkıntı, güzel olmuş, güzel parlamış, güzel olmuş. İlle de üstünde bir şey var deyip üzerine gidemem.
Tabii hepiniz,
Yani haklıysa hakkını vermek lazım.
hepinizde de, hepinizde de oldu. Bende de olacak muhakkak.
Evet, hepimizde oldu aynı şekilde.
Sizi tebrik ediyorum. Beni şaşırttınız.
Yani şimdi doğruya doğru.
Hakkımı da, hakkım neyse arkadaşlar ona göre
Özellikle diyemem yani.
İnşallah finalde de böyle puan verirsiniz.
puanla da, puanlamada göreceğiz.
Mutlaka veririm, evet. Detaylara bakacağım. Çok yağlı bir mutfak zaten.
Ben kimsenin hakkını yediğimi düşünmüyorum.
Mutlaka bakacağım. Evet. Yetişebilirse her tarafa, her yere mutlaka hakkını tabii ki vereceğim.
Umarım Allah'ın izniyle yetişeceğim Burcu.
Burcu Hanım, hoşunuza gitmeyen bir yarışmacı var mı?
Yok, hayır, yok. Ee, ama sadece Fikriye ablada gereksiz çıkışlar görüyorum.
Sürekli karşılaşmak istemediğiniz bir yarışmacı var mı?
Hayır, öyle değilim. Ee, yani aksine ayrı dursun, ayrı olsun, üzülsün, bir köşede kıvrılsın istemiyorum.
Fitneyi sevmiyorsunuz.
Sevmiyor değilim. Yani öyle bir kin duygusu beslemiyorum.
Kin demedim ki ben.
Kin de beslemiyorum. Sevgi de hani özellikle sevmiyorum.
Fikriye Hanım da sizi sevmiyor.
Olabilir yani. Hakkını yemek istemiyorum. Yani hakkını yemediğimi de düşünüyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin. Hadi bana göstereceksin, gösteriş yapacaksın. Bari tek kulbu çok iyi yap ki ona bakayım. Hani altta küçük bir plastik bant kalmış, uzun kalmış. Hani sildiği kulbu da gördük, altından naylon çıktı.
Henüz bir şey göremedim Emine'nin temizliği hakkında. Yani izlemekteyim şu an. En son göreceğim.
Evet, üst fayansı aldım, kornişi aldım, sırayla indim. Cam, tahta cam yağ içinde, onu terledim bir güzel, kabasını aldım. Camını durulayacağım. Durulamadan önce hazır elimde deterjanlı bir su varken peteğin üstü de yağ içinde, içi de kir içinde, bunu terleyeceğim. Şimdi bazı yarışmacılar peteğe önem vermiyorlar. Peteği detay gibi görmüyorlar. Halbuki petek çok detaylı bir şey. Dışı, altı, yanı, bu üstü açılıyor, iç kısmı, arkasının örümcek ağları. Yani evdeki aslında en zor ve en detaylı şey petek. Peteği temizlemezsen ne olur? Duvarı sildin, tülü yıkadın, camı sildin, temiz tülü taktın, alttaki petek leş gibi. Bu neye benzer? Bembeyaz kolalı bir gömlek giymişsin, üstünde pırıl pırıl bir ceket ama papuçların çamur içinde. Kimsenin üstündeki beyazın gömlekliğine bakar o papuçtan gözünü alıp. Bu da aynı o şekilde. Üst kombin pırıl pırıl ama altı berbat. Yani hiç o kombinin altına bu petek olmuş mu? Olmamış. O zaman ne yapıyoruz?
Altı şişhane, üstü tophane.
<laughs> Aynen öyle oldu. Şimdi peteğimizi Yani bunu birkaç sefer daha gösterdim ama yine bana soranlar oluyor nasıl çıkartıyorsunuz diye. Arkadaşlar tek tarafta vana olur, bu tarafta vana olmaz, boş. Bu boş kısmın altından ittirdiğinizde şu üstte görmüş olduğunuz kısım.
Alttan itince üst başlık tık diye atıyor ve açılıyor.
Evet, şimdi bu tarafın alt kısmından attırıyorum. Gördüğünüz gibi çat bu kısım çıktı.
Bakın işte leş gibi leş.
Gördün mü? Evi temizle, burası böyle kalsın. İçinize siniyor mu ey Türkiye? Basın tuşlara, içinize siniyorsa benim midem almıyor. Üst kısmı cart diye ayrıldı. Ve yıkanmış tülün silinmiş camın altında böyle bir şey. Siz ister misiniz? Ben istemem şahsen. Ben böyle peteği evimde görmek istemem.
Leş gibi.
Düşünsene şimdi mutfakta çoğunlukla ev hanımları böyle arkadaşlar falan gelirler. Kış günü ellerini böyle yaslarlar. E Aysel, taze fasulye kaç aldın kız? Bizim pazarda valla ucuzdu. Bak böyle ama bir göz çat şu kısma git.
Aysel kaç puan kaybetti oradan?
Aysel, seni yedi mahalleye yayarım yemin ediyorum. En küçük bir krizde seni bu petekle rezil ederim. Üstüme gelemezsin. Onun için milletin ağzına laf vermeye gerek yok. Milletin canı sıkılmış laf arıyor zaten. Tek yapmanız gereken şey Aysel'cim arada taze fasulye alma. Eline bez al bacım. Bak.
Taze bir bez alsın eline.
Taze bir bez al. Fasulyeyi bırak şimdi sen. Aysel'cim bak parmağıma geçirdim teli. Heh. O millet her şeye burnunu sokmasın diye sen parmağını sok her yere ki peteğin pırıl pırıl olsun.
Bu adamın eline teli alması bile yetiyor. Sürmesine bile gerek yok.
Nasıl ovuşturdun?
Nasıl övüyorum seni?
Aa evet çok güzel övdün. Şu an beni iyi şoşarttın, gaza geldim ben. Heh. Şu anda elini buraya koyduğunda ister fasulye al, ister kavun al, ister karpuz al, hiç sıkıntı yok. Çünkü petek pırıl pırıl. Bazı insanlar cidden petek açmayı bilmiyorlar. Bana D M'den yazan çok oluyor. Kadir Bey petekleri nasıl açıyorsunuz? He diyorum, siz bu saate hiç petek açmadınız.
Ben inanamıyorum onlara.
Ben de inanamıyorum.
Benim eşim bile bilmiyor.
Şaka yok.
Yanlış örnek mi verdim yoksa?
Esnaf bilmiyor mu oğlum?
Ben ona gösterdim ama aman be saçma sapan petek mi temizlenir dedi.
<laughs> Ablacığım lütfen. O kadar D M'den sohbet ediyoruz. Adamın ağzına laf verene kadar bana sorsaydın.
Allah'tan gelen hanımefendi biliyor da.
Kahvesini içip yapıyordur oraları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.